Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Yunan resmen Türk sınırına girdi. Kıymetli takipçilerimiz, Yunan askerlerinden Türk topraklarına 1 kilometre uzaklıkta kışkırtıcı hareketler geldi. Antalya'nın Kaş ilçesine 1 mil uzaklıktaki Kızılhisarlı yani Meis Adası'na gelen 55 yeni Yunan askerinin feribottan Türkiye topraklarına baka baka ulusal marşlarını söylemesi tepkilere neden oldu. Türkiye ile Yunanistan arasında Ege ve Akdeniz'de devam eden gerginliği, Yunanistan Antalya'nın Kaş ilçesine sadece 1800 metre uzaklıktaki Kızılhisarlı yani Meis Adası'na asker takviyesiyle had safhaya ulaştı. Adada konuşlandırılan Komando ve Özel Harekat Birliği'ne ek olarak önceki gün feribotla sevk edilen 55 yeni asker Kızılhisarlı limanına girmeden önce geminin güvertesinde dizilip Türkiye topraklarına baka baka ulusal marşlarını söylemesi ve şov yapmaları Yunanistan'da günün konusu oldu. Haber sitesinin okuyucularına duyurduğu haberde askerlerin feribotun güvertesinden söyledikleri ulusal marşa karşılık adadaki vatandaşların da askerleri ellerinde bayraklarla karşıladığı ve bu hareketle Yunanistan askerlerinin aylardır Türk tarafının adaya yönelik açıklamalarına iyi bir yanıt olduğu belirtildi. Yunan askerlerinin söylediği marşın Kaş ilçesinden rahatlıkla duyulduğu belirtildi. Yunan askerlerinin geminin limana bağlanmasına kadar ulusal marşlarını söylemeye devam ettikleri de belirtildi. Kıymetli izleyenler, Yunanistan'la Türkiye arasında Ege ve Akdeniz gerilimi devam ediyor ve her geçen gün artıyor. Değerli izleyenler, aynı zamanda Yunanistan, Akdeniz ve Ege'deki provokasyonlarına da devam ediyor. Kıymetli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.